Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir ve bugün sizlerle beraber Ekim ayında derece öğrencisi günde kaç saat çalışıyor, kaç net yapıyor, hangi konulara daha fazla ağırlık vermesi lazım, nasıl bir program izliyor ve günü nasıl geçiyor ve genel olarak bu ay dikkat etmesi gereken şeyler neler? Bunlar gerçekten çok önemli arkadaşlar. Her ayın ayrı bir hikayesi var YKS'de ve ben de Ekim ayının en önemli noktalarını size söylemeye çalışacağım ve gerçekten esnek şeyler söyleyeceğim. Yani şu net aralığında olmanız lazım veya şu kadar saat çalışmanız lazım veya şu konuları çalışıyor olmanız lazım diye kesin şeyler zaten bu süreçte yok ama ben size biraz daha fikir vermek, kafa karışıklığınızı gidermek için bunları söylüyorum arkadaşlar. Öncelikle tabii ki bizim kanala da arkadaşlar motivasyon videosu ki Ekim ayın için gerçekten ihtiyacınız olacak. Bu da yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Sonrasında Türkiye ikincisinin yaptığı program okul artı dershane rutinim. Yani hani hem okul hem dershane ve bunlarda zaman yönetimi nasıl yapılır gibi videolar yakında kanala gelecek arkadaşlar. Şimdi 0. maddemize başlayalım. Bu aralar kaç net yapıyorsunuz? Öncelikle bunu yorumlara yazmanızı isteyeceğim. Onun dışında bir şey daha isteyeceğim arkadaşlar sizden. Zaten az önce saydığım videolar kanala gelecek ama bundan sonra hani sizin daha çok çekmemi istediğiniz, bu aralar çektiğiniz sıkıntıları vesaire bunları kesinlikle söyleyin arkadaşlar. Zaten geometri, problem, tyt matematik, ayt matematik ve diğer ayt fen dersleriyle alakalı videolar da yakında kanala gelecek. Oynatma listeleri gelecek, kanal önerileri gelecek. Hepsi gelecek arkadaşlar ama siz bunlardan hangisini ilk başta istiyorsunuz ve başka böyle aklınıza gelen güzel bir fikir varsa hemen onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birinci maddemiz derece öğrencisi olarak arkadaşlar Ekim ayında kaç net yapıyordum? Öncelikle böyle çat tek bir net söyleyemem arkadaşlar. Kesinlikle aralık vermem daha doğru olur. Ben genelde arkadaşlar 70-85 aralığında yapıyordum Ekim ayında. Ve gerçekten bu netleri yapmamın sebepleri vardı. Bunları söylemem bence çok önemli. Ben paragrafı kesinlikle yapamıyordum. Tyt matematiğim iyi olmasına rağmen yeni nesil sorulara tam alışkın olmadığım için yeni nesil soruları yapamıyordum arkadaşlar. Sonra geometride bazı konuları işlemediğimden ötürü hani onları yapamıyordum ama yine genel olarak yüksek yapıyordum. İşlememiş olmama rağmen bir yorumlama yeteneğim vardı çünkü geometride. Sosyal netlerim çok kötüydü, fen netlerim çok kötüydü. Bu netin sebebi buydu arkadaşlar. Bu aslında benim ne çalıştığımı da gösteriyor. Hani bu netin düşük olmasının sebepleri var. Ben de o zaman onları halledeyim şeklinde çalışıyordum arkadaşlar. Siz de hemen yorumlara kaç net yaptığınızı ve bunun sebeplerini kendince hani neden böyle netler yapıyorsun? Bu bütün konuları işlemiş olsan bile bu netleri yapıyor olabilirsin bu arada. Ama bunun bir sebebi var. Belki sen sınav anını yönetemiyorsun. Belki gerçekten odaklanamıyorsun vesaire gibi sebepleri olabilir. O yüzden bunları da yorumlara yazmayı unutma. İkinci madde olarak arkadaşlar kaç saat çalışıyordum? Okul artı dershane rutinim adlı vlog da kanala gelecek arkadaşlar. Kısa bir video olacak ve gerçekten çok faydalı olacak. Kısa ve öz olacak arkadaşlar.
O yüzden o videoyu kesinlikle takip etmenizi, o videoyu izlemenizi kesinlikle istiyorum. Ama ben hani kaç saat çalıştığımı hesaplamak adına size biraz daha anlatacağım günümü. Öncelikle arkadaşlar ben hem okul hem dershaneye gidiyordum bu aralar ama sonrasında pandemi girdi ve full evde çalıştım. Full evde çalışmak kesinlikle bence daha verimli çünkü günde 12 saat verimli çalışabiliyordum. Okul ve dershaneye gittiğimde kesinlikle bir yorgunluk, psikolojik yorgunluk, sosyal yorgunluk, arkadaşların yorgunluğu vesaire hepsi üzerime biniyordu. O yüzden çok zorlanıyordum ama yine de bu sistemi nasıl güzel yönettim onları anlatacağım. Ben 6'da kalkıyordum arkadaşlar. 7'de otobüse biniyordum. 8'de okuldayım. 8'den 3.20'ye kadar bizim okulumuz vardı arkadaşlar. Ben Ankara Atatürk Anadolu Lisesi mezunuyum. Oradayken bazen hocaları dinliyordum, bazen kütüphaneye gidiyordum. Tabii ki bu noktada yok yazılıyordum. Yani bunu göze almanız lazım aslında. Ya da bunun çözümleri de var arkadaşlar. Bunları bayağı bir düşünmeniz ve bu vakti kendinize verebilecek misiniz? Bu çok çok önemli. Bence okul artı dershane rutininde okulda çok az çalışmanız çok çok önemli arkadaşlar. Sonra arkadaşlar okulda çalışabildiğim kadar çalışıyorum. Ya bu hadi 3 saat, 2 saat, 5 saat olsun. Bu gerçekten değişiyordu. Aralarda zaten çalışıyorum. Sonra 3.25 arası. 3.25 arası benim dershane ve okulumun arasındaki vakit ve burada dinlenmeye çalışıyordum. Gerçekten dinlendiğim, ders çalışmadığım bir vakit ama bir yerden sonra ders çalışmam gerektiğini fark ettim. Çünkü konular yetişmiyordu, ödevler yetişmiyordu. Çünkü hem okula hem dershaneye gidiyorum ve benim ihtiyacım olan tek şey zaman. Sonra 5'ten 8.20 arasında dershane vardı. Eve de 9.20'de varıyordum. Yani 6'da uyandığım bir serüvende 9.20'de eve varıyordum. 9.20'den sonra da arkadaşlar çalışabildiğim kadar çalışıyordum ama ben genelde gündüz çalışabilen bir insanım. Akşam çok verimli çalışamıyordum. Zaten bu yüzden ben diyorum hani pandemi benim için çok daha verimliydi. O yüzden siz de eğer okul artı dershane bu verimsiz bir çalışma size sunuyorsa bunları sorgulamanız lazım. İkisinden birini bırakmanız lazım. Gerçekten arkadaşlar tek başınıza da derece yapılabileceğini ben bizzat yaşadım ve bence herkes de yaşayabilir bunu. Çünkü sen kendi eksiklerini daha iyi fark edersen hani koçluk alabilirsin bu noktada. Ben gerçekten kendi eksiklerimi çok güzel fark edebildiğimi düşündüm. Bu noktada da öğrencilerime bunu çok güzel fark ettirdiğimi düşünüyorum. Ve biz sadece bunların üzerine gidiyoruz. Yani o dershanenin verdiği saçma sapan herkese verdiği şundan 200 soru çöz. Benim ondan 200 soru çözmeme gerek yok. Belki de 400 soru çözmeme gerek var gibi bu kendi eksiklerinizi fark edip onların üzerine gitmeniz size bu süreçte Ekim ayında bence çok önemli olacak. Ve dershaneden ayrılmanız gerekiyorsa, dershaneyi bırakma kararı gerekiyorsa arkadaşlar onu bu aralar vermeniz lazım. Sizin için en verimli noktayı fark etmeniz lazım arkadaşlar. Yani genel olarak baktığınızda günlük bir saat veremiyorum. Yani ben çalışabildiğim kadar fazla çalışıyordum. Öğrencilerimi de günde 10, 8, 10, 12 saat çalıştırmaya çalışıyorum. Ama kesinlikle şöyle düşünmeniz lazım. Yani derece öğrencisi günde 12 saat çalışarak derece yapıyor. Yo, gerçekten bazı şeylerin mantığını çok hızlı anlayan ve günde 6 saat çalışarak, 4 saat, 4 saat bence mümkün değil. 6 saat çalışarak veya belki 4 senedir çalışıyor. O yüzden günde 4 saat çalışarak da derece yapabilen kişiler olabilir arkadaşlar. Ama biz hangi insanlar olduğumuzu, algı seviyemizi bilmediğimiz için garanti altına almak için çalışabildiğimiz kadar çok çalışalım.
Yani bu sizde baskı oluşturmasın. Günde 12 saat çalışamıyorum, derece yapamayacağım. Öyle bir şey yok. Veya ben şu konuda değilim, derece yapamayacağım. Öyle bir şey yok. Gerçekten hani senin bu konuda sadece çalıştığın konuya odaklanman lazım. Olabildiğince çok çalışman lazım ve o konuyu anlamaya odaklanman lazım. Gerisini gerçekten düşünmek kafayı yersin. Bir de arkadaşlar 3. maddemiz hangi konulara çalışıyordum? Şimdi hangi konulara çalışıyorum diye böyle spesifik şeyler söylemeyeceğim. Daha genel şeyler söyleyeceğim. Mesela tyt matematikte arkadaşlar biraz ilerlemiştik. Çünkü bizim dershanemiz Ağustos ayında başlamıştı. Okulu zaten takip etmiyordum ben. O yüzden bir hani böyle bayağı bir ilerlemiştik. Ortalarındaydık. Tyt matematiğin ortalarındaydık. Ama ayt matematiği de bir arada götürüyorduk. O yüzden şu an fonksiyon polinom aralarındaydık. Belki polinom bitirip ikinci dereceden denklemlerde de olabiliriz. Ya da ikinci dereceden eşitsizliklerde de olabiliriz. Yani o aralardaydık. Ya bu ne demek? Biz hem ayt matematikte hem tyt matematikte ilerliyoruz demek. Tyt fenimizde hani şu an koçluk öğrencilerimden örnek vereceğim. Bazı koçluk öğrencilerimde tyt feni bitirdik, ayt fene başladık. 2 aydır çalışmamızın sonunda bu. Tabii ki 2 aydır çalışmıyorsan sen hani ah tyt feni millet bitirmiş, ne yapacağım ben, öyle bir şey yok arkadaşlar. Benim hani MF 340.'sı bir arkadaşım var. Tyt feni çok geç bitirmişti. Tyt sosyale son bir hafta başlamıştı. Yani o yüzden bu noktada şu konuyu şu zaman bitirmen lazım, bu ayda bu konuyu çalışman lazım diye noktalar yok. Ama yine de AYT'ye başlaman senin için daha verimli olabilir. Tyt matematikte ilerlemen senin için daha verimli olabilir. Çünkü bu süreçte daha fazla rutin yaparsın, daha fazla deneme olursun. Onlar tabii ki işine yarayabilir ama bunu yaptığında bile derece yapacaksın diye bir şey yok. Bunu yapmadığında da kesin dereceyi kaybettin diye bir şey yok. Bak bunu defalarca söylüyorum çünkü genelde kendine böyle stresler, böyle baskılar oluşturuyorsun ve bu senin sürecini en çok etkileyen kısım bu oluyor. Bunu yapmanı asla istemiyorum. Ben sadece merak ettiğiniz için bunları cevaplamak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Sonrasında dördüncü maddemiz bu ayın en kritik noktası. Şimdi arkadaşlar Eylül ayı bitti, Ekim ayına geldik. Eylül ayında çalışmaya başlayanlar var. Yazın çalışmaya başlayanlar var. Ve Ağustos'ta çalışmaya başlayanlar var. Yani bazıları gerçekten TYT'yi bitirmiş durumda, bazıları netleri gerçekten yüz üstüne çıkmış durumda, bazıları netleri çok yerlerde. Ama bu ayın en kritik noktası arkadaşlar kendinize inanabilmek. Yani ben şu an hangi nette olursam olayım veya arkadaşım şu an 100 net yapmasına rağmen ben diyelim 40 net yapıyorum. Benim bunu umursamamam lazım. Benim bu psikolojik kısımda kaybetmemem lazım. Benim sadece o an çalışmam gereken şeyleri oluşturmam, bir program, bir plana sabit olmam lazım. Günde olabildiğince çok çalışmam lazım ve daha çok bu psikolojik kısımda kaybetmemen lazım. Yani senin kendine güvenmen lazım. Ya ben mesela şey diyordum, ben bu aralar 70-85 aralığında yapıyordum ve sınıfın sonlarındaydım arkadaşlar. Çünkü bizim okulumuz çok iyi. Ve 100 net, 105 net yapanları görüyordum. Genelde de 85 üstü, böyle 90 üstü yapanlar vardı. Ya ben şimdi onlar gibi düşünseydim, ya ben bu aylarda bile bu netleri yapamıyorum, ben onlardan çok daha kötü yapacağım deseydim ben 3400. olamazdım arkadaşlar. O yüzden sizin de bunu asla yapmamanızı istiyorum. Sadece kendinize inanmanızı, başarabilecek miyim sorusunu sormamanızı istiyorum. Bu ayın en kritik noktası bu. Ve bu ayın en kritik noktasıyla alakalı çok daha detaylı kendi hayatımdan örnek vererek size çok güzel bir video çektim arkadaşlar. Motivasyon videosu. Bu motivasyon videosu da 2 gün sonra, bir gün sonra, belki aynı anda gelmez, 2 gün sonra gelebilir arkadaşlar. Ve bu sırada da Okul artı dershane rutinim videosu da, onu da editlemeye çalışacağım ama onun için söz vermeyeyim arkadaşlar. Türkiye ikincisinin programı da hafta içerisinde gelecek. Bunları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. İstediğiniz videoları da yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten bu süreçte size psikolojik olarak ve verdiğim taktiklerle gerçekten çok fazla taktiğim var. Çok fazla sistemim var arkadaşlar. Koçluk öğrencilerim zaten 2 ayda inanılmaz ilerledik. Hem net hem konu anlamında bayağı ilerledik. Koçluk hakkında bilgi almak için de zaten şu an sitenin ismini görüyorsunuz. Sadece benim kontenjanım dolu arkadaşlar ve bazı koçlarım da kontenjanı dolu olabilir. O yüzden o bilgi al metnine basın. Ben bazen o mailleri de ben cevapladığım için 1-2 gün içerisinde cevaplıyorum. Gerçekten çok hızlı cevaplayamıyorum. Bunun için gerçekten özür diliyorum arkadaşlar. Ama size en uygun koçu bulmaya çalışıyorum. Böyle bir hizmetimiz de var. İnşallah arkadaşlar siz de ihtiyacınız varsa böyle bir şeye, kendinize hatalarınızı fark etmek adına, psikolojik olarak yardım almak adına bu tarz şeylere de başvurabilirsiniz. Umarım Ekim ayı da sizin için dop dolu ve güp güzel geçer arkadaşlar. Hepinize çok başarılar diliyorum. Lütfen pes etmeyin.